Komiserim, bir müsaade eder misin? Çek.
Aksa, Aksa, Mescid-i Aksa. Müslümanlar el ele hep sana Aksa. Vazgeçmem senden, vazgeçmem asla. Emiracın merkezi Mescid-i Aksa. Aksa.
Katil İsrail!
Filistin!
Bırakıldı.
Şehit Nur Mervan, şehit çocuklar, hoş geldiniz. Filistinli çocukların arkadaşları. Biz çocuklar, öldürülen çocukların sayısı.
Buradan Filistin'in özgürlüğü için ses verdi. İnşallah sesimiz Gazze'den özgürlük mücadelesi 100 yıl önce verdiğimiz zaman
Son verebilmek adına buralara koştunuz geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugün sözde 25 Kasım Kadına Şiddeti Önleme Günü, Uluslararası Kadına Şiddeti Önleme Günü. Buradan Amerika'ya ve İsrail'e sesleniyoruz. Bırak kadına şiddeti, Filistin'de kadınlar ve masum çocuklar katlediliyor. Allah aşkına siz ne yapıyorsunuz? Ukrayna-Rusya savaşında 20 ayda 510 tane çocuk ölmüş. Kıymetli kardeşlerim, Filistin'de, Gazze'de 45 günde 5000'den fazla çocuk öldü. İki tane fok balığı buzullarda mahsur kaldı diye, bir tane sokak köpeği yaralandı diye ortalığı ayağa kaldıranlar maalesef diri diri çocuklarımız, masum kadınlar ve yaşlılar katledilirken kılları bile kıpırdamıyor.
Değerli kardeşlerim, o yüzden de sizin buraya gelmeniz, bu manada her an sözünüzü söylemeniz, duruşunuzu sergilemeniz, onlardan alışveriş yapmamanız çok ama çok kıymetli. Zannetmeyin ki ben alışveriş yapmayınca bu iş hallolacak mı? Evet, hallolacak kardeşim. Herkes evinin önünü temizlerse mahalle temiz olur. Herkes mahallesini temizlerse şehir temiz olur. Şehirler temiz olursa ülke temiz olur, dünya temiz olur. Dolayısıyla sadece ben mi demeyeceksin. Bu konuda protestonu, duruşunu ortaya koyacaksın ve Allah'ın izniyle göreceksin ki o zaman nasıl İsrail ve Amerika bundan vazgeçecek.
Kaçın Müslümana selam diyordu.
Haydi bakalım şu tekbirlerle Bursa semaları bir yıkılsın mı?
Tekbir! Tekbir! Kör gecelerden, bir gecelerden, bir sabah gelen, bir sabah gelecek kardan aydın.
Filistin'in Allahu Ekber!